Şimdi başlıyoruz. Ka- e, Teemo'muzu aldık. Karşımızda Pantheon var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. İlk item ben bir mana çizmesiyle başlayacağım. Pantheon'u çoğunlukla dürtme üzerine oynayacağız. Mesela şu anda güzel bir hasar yedi bizden. Oo, ilk W açmış. Devam edecek misin cidden? Şöyle bir kere daha vursam o ölür gibime geliyor diyecektim ki gayet güzel. İlk kill'i alamadım ama çok problem değil. Şimdi buraya bir tur ittirelim. Bir tur daha ittirsem mi? Bence base atmak daha mantıklı duruyor. Sıçram yok. Biraz sıkıntı olabilir bizim için. Ama Pantheon'u kesmem gerçekten işi kolaylaştırdı. Bizde kim ölmüş? Ez ölmüş. Lux kill almış. Rakipte de Samira ölmüş. Ama kill'i Samira almış. Swain ve Samira var yukarıda. Oo. Şöyle biraz vuralım. Ya, Pantheon'u karşı Teemo ile oynamak gerçekten zor olacak. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama yapamayacağımız bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela E ile geldik değil mi buraya? At Q'nu bunu. Tamam. Hafif geri çıkıyorum. Güzel vurdu. Onun tutuşturu var hala büyük ihtimalle. Ben şu anda base atsam nasıl olur? Bence gayet yerinde olur. Yoksa bizi kesecek bir W bir Q ile mana çizmesini alayım. Şimdi ilk item Liandry'nin eziyetini alacağız. Zaten önünde olduğum için şu anda çok büyük sıkıntı değil benim için. Base'imi attım. Minyonlar bende şu anda avantajı sağlayacak duruma doğru aslında ilerliyoruz. dört olmuş çoktan. Olur da base atmazsa onu keseriz bu arada. Çünkü minyonların yeri çok güzel. Bana gelmek zorunda. Şimdi şu araba minyonunu kaçırmayayım derken kaçırdık. Çok minyon kaçırdım. Bakalım gelecek mi? Şuna bir Q atacağım. Minyon da ne kadar az kaçırırsak o kadar iyi. Şu anda minyonların yeri güzel mesela. Şuraya bir görüş attım. Şimdi şurada bir totemim olsun. Mayınım olsun daha doğrusu. Tamam. Şimdi E'mi açtım. Bekleyeceğim biraz. Tamam, bunu tahmin ediyordum. Böyle böyle ya o beni kesecek ya ben onu keseceğim. Şu anda o kesecek gibi duruyor açıkça söylemek gerekirse. E olsa şu anda bir şey yapabilirim ama şu anda risk almam da bayağı zor. Öl be, güzel. Ölmedik en azından. Bir dakika, daha fazla minyonlar bize vurmasın. Onun eriğini yiyip kulesine vuracağım şu anda mesela. Rakip jungle kim? Gwen.
Gayet güzel. Şurada canımı doldurdum mecburen. Denemeye kalkışmasın diye kule altı filan. Gayet güzel başladık. iki bin sekiz yüz. Şuradan ben ilk item bunu alayım. Şuradan bir canı alalım. Can da önemli bizim için. Yani sıçram biraz boşa gitti. Gitmese daha iyiydi. Pantheon'a çok daha rahat oynayabiliyorum şeyim olunca, sıçra olunca, ama şu anda biraz şeyde kaldık, kötü kaldık. Şimdi buraya gelecek kesinlikle. Şöyle vuralım. Bir kere daha vuracağım. Hatta bir kere daha vurayım şöyle. Gayet güzel. Pantheon aşırı kötü başladı. Şu anda hani koridoru benden alması bayağı zor. Şimdi Gwen bana geliyor olabilir mi? Hiç Gwen'e de dikkat etmiyorum haritadan. Dikkat etsem şu anda işim daha kolay olur. Daha rahat oynarım ama şurayı bir mayın daha atayım. F P S'te sıkıntı var. Normalde böyle yapmıyordu. Gereksiz bir şekilde F P S'te sürekli sıkıntı oluyor. W'mü da vermeye başladım. Hatta E'ye versem daha iyi olabilir. Şu kuleden biraz altın almak istiyorum. Pantheon bir ihtimal ultisiyle falan gelebilir mi? Gelebilir. Ama bu riski alacağım şu anda. Kuleden hasar yemesem daha iyiydi. Şimdi şuraya bir mayın atacağım. Kendime çıkış alanı da oluşturmak istiyorum çünkü. Pantheon öldü bu arada. Gayet güzel. Şu kuleyi biraz daha vuralım o zaman. Kuleyi bana saldı Pantheon. Çizmemi de çıktım. Liandry'nin eziyetini de çıktım. Her şey güzel ilerliyor. Bir dakika, mayın gitmesin. Şimdi burayı ben hızlıca ittireceğim. Daha sonrasında base'imi atacağım. Zaten ejderi girdi bizimkiler. Ben şöyle bir E açıp önce şeye bakayım. Alamete bir bakayım. Şurayı bir mayın attım. Biraz e, kuleye oynamak istiyordum ama Pantheon geldi. Base'imizi atalım. Liandry'nin lezzetini bir alalım. Şöyle aldık. Nashor'un dişine başlayabiliriz. Bundan sonra da e, ebedi küreyi alırım diye tahmin ediyorum. Tamam, alamete girmedi sanırım. Şimdi E'yi açıp gideceğim oraya tabii ki de. Güzel. Gwen çıktı W'sünden. Onu da keselim. Onu da keser miyiz? Bence kesme ihtimalimiz yüksek ama. Biraz destek lazım burada bana. Güzel, ölmedim. Alametin bana vurmaması lazım. Gayet güzel. Şimdi aşağıya bir tur ittirip hızlıca base atacağım. Yoksa burada bizi kevgire çevirirler.
Şurayı da bir kere vurup hızlıca şurada bir base'imize atalım. Sıçraya attım. Kill vermektense... Oho, ne yapıyorsun kanka sen? Şu anda biraz canım olsa ona kesinlikle oynardım. Şu anda direkt bana doğru koşuyor, şaka gibi. At ya, orada dursana biraz daha. Orada biraz daha durursa gidip onu keseceğim. Bakalım duracak mı? bin dört yüze şunu alayım. Şaka gibi ya Pantheon. sıfır beş. Adamın şeyi bozuldu. Psikolojisi. Bir ihtimal orada pusuyor diye elim Q'da gittim de neyse. Şu an her şey güzel ilerliyor. Takımın durumu da güzel. Şu kuleyi artık açmak istiyorum aslında. Şimdi şurayı bir mayın attım. Ne olur ne olmaz diye. Oo, kötü yakaladı. Ölmem umarım. Güzel. Gayet güzel. Şimdi Gwen nerede bilmiyorum. Ama bu tarafta olduğunu düşünmüyorum. O eriği ben yiyeceğim. Daha sonrasında kuleyi açacağım. Güzel. Vi de bana yakın oynuyor. Şu an mantıklı yapıyor. En azından işime yarıyor. Şu anda onun orada olması. Şuraya kendime bir çıkış alanı oluşturayım. Canım çok az çünkü. Tamam, base'imizi atabiliriz. Nashor'un dişini de aldık. dört sıfır üç, yedi bin beş yüz gold. Her şey güzel. Nashor'un dişini de alayım. Şimdi çizme diyorum. Zhonya'yı almadan önce hatta alsam mı? Alalım ya. Şu an zaten fazlasıyla öndeyiz. Biraz da şey yapalım. E'mi açtım. Dürttük onu. Q gelirse oynayacağım ki onu. Öldüm mü cidden? Ölmeyeyim be. Bir dakika, minyon vurmasın. Ah be, minyon sayesinde kesti var ya. Ben de adamı kill vermek için zorladım açıkça söylemek gerekirse. Bizimkiler güzel. Hiç ölmeden bile oynayabilirdik böyle risk almasam. Güzel bir şekilde ilerlerdik yine. Gwen'i keserler ya orada yakalarlarsa. Ama Estek giderse ölebilir. Bizim mayın var orada, ona oturur büyük ihtimalle. Mayını kullanırsa iyi olur. Bak mayınıma oturdu. Kill bana gelirse gülerim. Tamam.
Bir dakika. Bunu da çıkartmadık. Gayet güzel. Ben biraz e, hata yaptım ama sıkıntı yok. Derken rakip takım teslim oldu. Maç çok hızlı bitti bu arada. Rakip bayağı ezildi. Böyle tam fırsatları bile olmadı maçı <laughs> kazanmaya. O fırsatı vermedik. Pantheon zaten sıfır yedi sıfır sekiz olmuştur sanırım. En son sıfır beşte. Ben sanırım altı bir mi beş bir mi neyim? Ölmeye de bilirdik. Hata yapmasaydım orada. Şöyle bakayım. M V P'yi V almış. dokuz sıfır altı gayet güzel. Bize S vermiş. Morgana'ya S vermiş. Bir de Lux'e S vermiş. Güzel ve zevkli bir maçtı. Pantheon kaç? En son bir sekiz bitirmiş. bir beş, üç altı, iki beş. Bunun sonuna veya başına bir Teemo videosu daha koyarım. Herkese iyi seyirler. Şimdi başlıyoruz. Teemo'muzu aldık. Solodayız. Karşımızda doktorumun da var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. İlk item mana çizmesi alacağım. İkinci itemde yüksek ihtimalle Liandry'nin eziyetini onun peşine Morellon'u alabilirim. Aklımda tam olarak kesinleşmedi ama duruma göre değiştirebiliriz. Hızlı ittirme yapmayı düşünüyorum. Mundo'yu da özellikle sağlam bir şekilde dürtmek istiyorum bu maçta. Şöyle sürekli vuracağız. O da vuruyor bu arada. Onun da hasarı fena değil derken o minyonu kaçırmasam daha iyiydi. Şöyle biraz vuralım. Şu anda biraz olsun önüne geçtik onun. Sürekli Q atıyor. Klasik bir Mundo var karşımızda. Buna gelmek isteyecektir diye bekliyorum ama Q'su ile aldı. İkinci skill olarak W atıyorum. Şöyle bir Q vuracağım. Tamam, sıkıntı yok. Şu anda hata yapsa keserim bu arada. O istediğim hatayı yapmıyor. Level almasa oynayacaktım. Bir Q daha attım. Şu anda ben de level alacağım. Aslında bunu avantaja çevirebilirim. Q'm da geliyor. Güzel. Minyonun önüne geçtim bilerek. Biraz bana doğru gelsin diye. Bir kere daha vurduk. Abi şaka mısın sen? Ben nasıl bu hatayı yaptım? Bu bayağı kötü oldu bu arada benim için. Saçma bir ölümdü en azından. Yani şunu yapmam. Orada E'sini hesaplayamadım. beş yüz golda bunu alsak benim eriği değdi. Şu anda gitsem bile onu kesebileceğimi düşünmüyorum. beş de oldu zaten. Bu M S ne oluyor abi? Cidden şaka gibi. Hiç olmayacak zamanlarda M S yükseliyor, düşüyor. Kafasına göre takılıyor.
Şimdi şuradan bari minyon kaçırmayalım. Zaten kili verdik. Şu anda bir ihtimal minyonları kendimde tutarak toparlayabilirim. Kuleye de çok vurmuş. Tahribi var çünkü. Üstten kill aldılar. Kai'Sa'yı kestiler. Şöyle bir Q atayım ona. Bir dakika. Onu keşke vurmasaydım bu arada. Vurmasam o minyonu alamayacaktı. Arkadaki araba minyonunu. Şöyle biraz düz vuruş atalım. Yani ultisi olduğu için rahat rahat oynayabiliyor. Aa, açtı ultisini. Yani ultisini açmasını beklemezdim. Tutuşturum olsa oynayabilirim ama şu anda bekleyeceğiz. İlk item ne alacak acaba? Şöyle Q ile biraz vuralım. Tutuşturum geldi. Onun şeyi yok bu arada. Ne vurdun be? Graves geliyor ama şimdi ben base atmayacağım. O da umarım atmaz. Bir ihtimal kesebiliriz onu. Derken attı yüksek ihtimalle. Burayı bari hızlıca ittirelim. Gideyim mana çizmesini alalım. Şuraya da bir mayın atıp ben hızlıca base'imi atıyorum burada. Hiç beklemiyordum bu arada Yon'u. Adam sıçrama aldı gitti ya, şaka gibi. iki bin altı yüz iki bin dokuz yüz. Toparlayamayacağım bir fark değil. Şuradan ben Liandry'nin eziyetine bir başlayayım. Keşke dokuz yüzde diğerini alsaydım. dört bir. Takımda sadece kötü benim. Miss Fortune bu arada şov yapıyor şu anda. dört sıfır bir başlamış. Güzel. Güzel hasar verdik. O da bir Q atıyor. Benim canımı çok fazla alıyor. Bak ben Q atıyorum böyle. Böyle vurması lazım ya. O kadar vurunca eşitlenmiyor ki. Bir dakika tutuştur geçsin. Öyle bir kere daha düz vuruş yapayım. Ya ben cidden bunu kesemiyor muyum abi? Bu nasıl bir şey? Çelik yüreği de almış. Neyse. Uğraşmak gerçekten zor. Liandry'nin eziyetinden sonra Morello'nu alsam mis gibi. Yoksa beni harbiden bu şekilde <laughs> devam ederse bir de saçma ölüyorum. Sıkıntı bu. İlk kill'i ben alsam işim kolaydı. Onu da yapamadık. Ne vurdun be sen o kuleye? E'yi açtım şurada.
Öl lan. Yeter ya, oh be. Tamam, bu bizim ilacımız işte. Gayet güzel, gayet güzel. Toparlayacağız. Harbiden toparlarım bu arada. Teemo'yla faillediğim maç sayısı azdır. Veigar nerede base atıyorsun be? Thresh ona yetişirse oraya dönerim de yet-, e, yetişeceğini zannetmiyorum. Şimdi ben de biraz kuleye vurayım. Sürekli Mundo mu vuracak? Şöyle biraz vuralım. Onun eriğini de kıracağım. Eriğini de kırdık. Biraz geri doğru çıkıyorum. Şuraya bir mayın atacağım. Yani önde oynarsam çok büyük sıkıntı olur mu acaba? Onu düşünüyorum da olmayacak gibi duruyor şu anlık en azından. Abi çok fazla hasarın var be. Sal beni. Cidden kesemedim onu. Kesemedim. Delireceğim. Çok saçma killer veriyorum. bir üç. Takımı aşağı çeken benim şu anda. Ya dediğim gibi toparlayacağım. Alamettiler. Bozdursak iyi ol... Yok, değillermiş. Şu görüşü ben mi attım acaba? Kulemi de açtı. Şimdi ben şu Morello'nu almam lazım artık. dört yüze şeyi alsam üç bir bir. Tamam. Mid'e doğru da gideceğim bu arada. Veigar'ın arkasından dolaşıp şu şekilde ilerliyorum. Yon nerede? Bir dakika abi. Ben orada Q'yu neye, nereye attım hiç bilmiyorum bu arada. Saçma bir Q attım büyük ihtimalle. Şu ilk kill'i verince herhangi bir koridorda ben gerçekten baya kötü devam ediyorum. Girin abi, ne olacak? Ama şu anda çok riskli bir konumdayız. Şöyle bir E'yi açıp geri döndüm ama şu Veigar'a vuralım. Niye hasar yemiyorsun sen? Yon geliyor buraya bu arada yüksek ihtimalle. Ben şu aşağıdaki eri yiyeceğim. Alt koridoru tutmak istiyorum. Çok güzel minyon da var orada. Her ne kadar Mundo beni üç kere kesmiş olsa da mesela baktığımızda aşırı büyük bir fark yok aramızda. Avantajım bu. Alt koridoru açsam var ya işim çok kolaylaşacak. Mundo mid de tamam ya, ben bu fırsatı değerlendireyim. Altı da açayım. Şuraya bir Q atacağım. Mid'e gitmeyi düşünüyor muyum? Gidelim ya. Takım orada fight atıyor.
Şimdi Kai'Sa'yı çektik aradan. Veigar'ı çekebilir miyim? Bir dakika. Öl be. Mundo'yu da kestik. Dörtte dördümüzü attık. Geri döndüm. Ah be. Neyse, sıkıntı yok. Dörtte dördümüzü attık. Şuradan ben Rabadon'u mu başlasam, Ebedi Küreği mi yoksa Nashor'un dışına mı? Nashor'un dışına bir başlayalım. Gayet güzel. beş dört bir skorumuz. Oyunda en çok kasan ikinci kişi biziz. Tek dörtte dörtte toparladık. Orada tam böyle canlar falan azdı. beşte beş bile atabilirdik. Şimdi ne yapacağım? Ejder'e doğru ilerleyeceğim. İlk ejder bizde üçte üç yapacağız ya bu ejderi bence. Sıçram olmadığından ben biraz arka planda kalmak istiyorum. Şimdi E'yi açtık. Teemo'nun en sevdiğim yeri. Böyle gidiyorum çaktırmadan. Şuradan hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorum. Veigar'ı aradan çıkartıyoruz. Şimdi kendimize şimdi mayınlarla bir alan oluşturacağız derken çok kötü kaldım. Baya kötü kaldım ben bu arada. Şuradan mecburen mayın e, eri yiyeceğim. Yon bu tarafta. Beni görüyor sanırım o. Orada bekliyor çünkü. Şimdi E'mi açtım. Bir dakika. Hangi taraftan gelecekler acaba? Ufak bir mayın koridoru oluşturduk. Bakalım başarılı olacak mı? Hiç emin değilim. Tutuştur attım Mundo'ya. Hızlıca keselim şunu. Tanklayamasın. Yona da oynayalım. Ah be, sıçram var sanıyorum. Sıçraya basıyorum. Bir dakika, Kai'Sa'ya döndüm hızlıca. E'mi de açtım. Gel buraya. Q'yu attığımdan tamam. Alttaki minyon dalgasına gidecektim de Miss Fortune oraya doğru yönlendiğinden ona saldım orayı. Ben de şurayı alıp hızlıca base atacağım. dört kişi yok. Kim yaşıyor onlarda? Hiç dikkat etmedim bu arada. Sanırım bir dakika bakayım şöyle. Yo, neyse. Şuradaki görüşü alacağım. Nashor'un dışına artık çıkmak istiyorum. İşimi çok kolaylaştıracak. Al maviyi bana da ver. Şimdi E'mi açtım. Oraya döneceğim bu arada. Mavi almadan olmaz. Bitmesin mavi. Çok kötü kaldım. Hareket etsem Yon görecek. Bakın şurada Yon var. Aa, gitmiş. Ya ben maviyi bekliyordum derken.
O öldüm ki. Şu F P S beni bitiriyor. Şaka gibi. Takım ölmez umarım orada. Güzel güzel, gayet güzel. Mundo'ya bakayım. Mundo güzel tanklar da. Graves de çok beleş öldü orada. Orada neredeyse hepimiz çok beleş bir şekilde öldük. on beş saniyem var. Keşke ölmeseydim ya. Adamlar bir tarafı tamamen açabilir şu anda. M F tutar mı? Ultisi varsa bu arada Baron'u bile aldırtmaz. Ama Baron'a girmediler gibi. Tamam. M F her koridora sen git. Her farmı sen yap. Şöyle bir Q'yu attım. Baron'a başlamadıklarından emin olduğumdan hiç gitmiyorum bile şu anda. Kanka risk alıyorsun. Çok risk alıyorsun. Her yere mayınlıyoruz. Şöyle vurduk kaçtık. Sallan beni. Abi yardım lazım. Hı. Güzel güzel, sıkıntı değil. Az kalsın ölüyorduk. Güzel. Bir dakika, Yona Q'yu attım. O da öldü. Yona Q atma sebebim vuramasın diye. Çalmak için değildi bu arada. Bizimkiler Baron'u işaretliyor. Ben de gideceğim bu arada. Kim yaşıyor? Veigar yaşıyor. Ben şurayı bir atayım mayınımı. Derken yetişemeyeceğim sanırım. O yüzden bir tur daha ittirsem daha mantıklı duruyor benim için. Bakayım, aynen de iyi ki gitmemişim. Kılıf bulmaya çalışıyorum niye gitmediğime dair. Şimdi şöyle bir mayın attım. Kenarda iyi bir mayın. Burayı hızlıca ittirip base'ime atayım. Nashor'un dişini alalım. Ya Veigar'a gitmedim. Zonya'mızı da alalım. Şimdi ne alacağım ne alacağım. Rabadon mu Ebedi Küre mi emin değilim ama Ebedi Küre'ye de bir başlayalım bence ya. Şimdi Ejder var. Direkt Kai'Sa'yı Q'yu attım. Hasarı veremeyecek. Şuraya ben bir mayın atayım öncelikle. Şu F P S'in düzelmesi lazım. Hedefim Yon. Attım Q'yu. Öldü sanırım. Ah be. Zonya'mı bastım. Şimdi orta koridoru aslında bizim jungle direkt dönse Ejder'e daha iyi.
Kestik ki bunu. Çıkamaz buradan. Çıktı mı? Abi tutuştur falan da bıraktım. Leandre'nin eziyeti de var, ona rağmen çıktı, şaşırtıcı. Gerçi o da kastı. Bizim takım midde katliamını yaptı. Ben bizim takıma şöyle mayınlarla şey yapayım. Bir çıkış alanı oluşturayım. Fight'e geliyorum, direkt Veigar'ın E'sine kafa atıyorum. Bir dakika. Tamam. Üstümüze çeksek aslında mayınlarla oyunları oynarız gibime geliyor. Şöyle bir Q attım Kai'Sa'ya. Güzel. Şu yana bir Q'yu attık. Şurada mayınlarla güzel bir koridor oluşturdum. Bu arada erken maçı bitirdik. Miss Fortune üçte üçünü attı. Güzel, gayet güzel. Ya benim için yani klasik bir maç oldu. Aşırı doğru oynadığımı söyleyemem. Mundo'ya zaten sıfır üç başladım. Ama aradaki gold farkını koruduğumdan aşırı ezemedi beni. Takım da fena değildi. Oyun bize tahminimce bir şey vermemiştir. Şöyle devam et diyelim. Elmas dört, dört damga. M V P Miss Fortune on yedi iki beş güzel kill almış. O bana da şey vermiş. Bu sezon bu modda bir dörtte dört. İlk dörtte dördümü atmışım bu modda. Hasarım mesela Miss Fortune'dan sonra en fazla hasar olan benim. iki bin altı yüzde tanklamışız. Ya güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler. Bu arada bunun başına veya sonuna bir teemo maçı daha koyacağım.